Merhaba sevgili öğrenci. Aritmetik dizide terim bulma uygulaması. İlk terimi 7'ymiş. A1 7. Ortak fark 4. Evet, 8. terimini soruyor. Verilenleri bunlar. Genel terimi hemen yazalım. A1 artı 7 artı n eksi 1 çarpı 4. A8'i soruyorduk. A8 eşittir 7 artı 8 eksi 1 çarpı 4. 7 artı kaç yapar? 28, 35. Cevap C. Diğerine bakalım. İlk terim vermiş. AN'ı hemen direkt yazalım o zaman. İlk terim eksi 13 artı n eksi 1 çarpı 6. Genel terim bu. Evet, A13'ü soruyor bizden. A13 eşittir eksi 13 artı 13 eksi 1 çarpı 6. Şurası 12 çıkar. 6 ile çarpın 72 çıkar. Evet, 13 çıkaralım. 12'den 3 çıktı 9. 6'dan 1 çıktı 5. 59. A13'te 59. Şu genel terimi bir daha yazayım da unutmayın. A n eşittir A1 artı n eksi 1 n çarpı, şu 1'i de unutmayın da, n eksi 1 çarpı R. Aritmetik dizinin genel terim formülü. Unutmayın. Başarılar diliyorum.